Mal, Mevki Hırsı 3. Kalp hastalıklarının yani kötü huyların üçüncüsü mal ve mevki hırsıdır. Aşağıdaki hadis-i şerifler, hubb Riyaset denilen bu hastalığın teşhis ve tedavisine ışık tutmaktadır. 1. İki aç kurt bir koyun sürüsüne girdiği zaman yaptıkları zarardan, mal ve şöhret hırsının yapacağı zarar daha çoktur. 2- İnsana zarar olarak, din ve dünya işlerinde parmakla gösterilmesi yetişir. Yani, insanın din veya dünya işlerinde şöhret sahibi olması, dinine de dünyasına da çok zarar verir. 3- Metholunmayı olunmayı sevmek, insanı kör eder, ve sahar eder. Kabahatlerini, kusurlarını görmez olur. Doğru sözleri, kendisine yapılan nasihatları işitmez olur. Mevki ve şöhret sahibi olmak arzusu, insanlarda üç şeyden hasıl olur. Birinci sebep, nefsin arzularına kavuşmaktır. Nefs, arzularının haram yollardan elde edilmesini ister. İkincisi, kendinin ve başkalarının haklarını zalimlerden kurtarmak ve müstehap olan mesela sadaka vermek için ve hayrat hasanat yapmak için yahut mübah olan işler yapmak için mesela iyi yemek, iyi giyinmek, iyi evlerde oturmak ve çoluk çocuk sahibi olup rahat ve mesut yaşamak için veya ibadetlerine mani olacak şeylerden kurtulmak için ve İslam dinine ve Müslümanlara hizmet için mevki sahibi olmak istenir. Bu niyetle mevkiye kavuşurken riya gibi ve hakkı batılla karıştırmak gibi İslamiyet'in yasak ettiği şeyleri yapmazsa ve vacipleri, sünnetleri terk etmezse bunun mevki sahibi olması caizdir. Hatta müstehaptır. Çünkü caiz ve lazım olan şeylere kavuşturucu sebepleri, vasıtaları yapmak da caiz ve lazım olur. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de iyi insanların nasıl olacağını bildirirken bunların Müslümanlara imam olmak istediklerini de bildirmektedir. Süleyman Aleyhisselam Ya Rabbi benden sonra kimseye nasip etmeyeceğin bir mülkü bana ihsan eyle diyerek melik ve emir olmak istemiştir. Önceki dinlerden bildirilen ve reddedilmeyen haberler bizim dinimizde de muteberdir. Hadis-i şerifte hak ve adalet üzere bir gün hakimlik yapmayı bir sene devamlı gaza etmekten daha çok severim buyuruldu. Bir hadis-i şerifte bir saat adaletle idarecilik yapmak 60 sene nafile ibadet yapmaktan daha iyidir buyruldu. Ria ile ve hakkı batılla karıştırarak mevki sahibi olmak caiz değildir. İyi niyetle olsa da caiz değildir. Çünkü haramları ve mekruhları iyi niyetle de yapmak caiz değildir. Hatta bazı haramların iyi niyetle yapılması daha büyük günah olur. Niyetin iyi olması taatlerde ibadetlerde faydalı olur. Mübah, hatta farz olan bir amel, niyete göre günah olabilir. Günah işleyenin, sen kalbime bak, kalbim temizdir, Allah kalbe bakar, sözünün yanlış hatta zararlı olduğu buradan da anlaşılmaktadır. Mevki sahibi olmayı istemenin sebeplerinden üçüncüsü, nefsini eğlendirmektir. Nefsi maldan olduğu gibi mevkiden de lezzet almaktadır. Arada İslamiyete uymayan işler bulunmazsa nefsi lezzet aldığı şeye kavuşturmak haram olmaz ise de takvanın himmetin az olduğunu gösterir. Mevki elde ettikten sonra insanların gönüllerini kazanmak için riya ve müdahane ve gösteriş yapmasından korkulur. Hatta münafıklık ve hakkı batılla karıştırmak ve hatta hile ve yalan gibi tehlikeli haller de olabilir. Helalle haram karışık olan şeyi yapmamak lazımdır. Mevki sahibi olmanın bu üçüncü sebebi haram değil ise de iyi olmadığı için ilacını bilmek ve yapmak lazımdır. Önce mevkiin geçici olduğunu ve zararlarını, tehlikelerini düşünmelidir. Şöhretten, ve hürmet toplayarak kibirli olmaktan kurtulmak için İslamiyette mübah olup caiz olup halkın beğenmediği işleri yapmalıdır. Bir zaman bir emir bir zahidi ziyarete gitmiş. Zahid emirin ve etrafındakilerin kendisine yaklaşmak istediklerini anlayınca ziyafet vermiş. Kendisi iri lokmaları hırsla çabuk çabuk yemeye başlamış. Emir bu hali görünce Zahid'i beğenmeyerek oradan ayrılmış. Zahid arkasından elhamdülillah Rabbim beni kurtardı demiş. Mevki sahibi olmak arzusunu gideren en kuvvetli ilaç insanlardan uzlet etmektir. Din ve dünya için zaruri vazifelerden başka insanlar arasına karışmamalıdır. Hadis-i şerifte bu ilaç tavsiye edilmektedir.